Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Ford Escort modellerine bakacağız. Burada bir adet 98 model Ford Escort var. Aracımız 159.000 kilometrede, motoru sonradan yapılmadıysa gayet temiz, az kullanılmış diyebiliriz. Aracımız benzin LPG. LPG eklentisi önemli çünkü bildiğiniz gibi günümüzde LPG'yi ekletmek bile 40-50 bin lira ekstradan masraf. Aracımız 1.6 SLX modeli, 159.000 kilometrede 95 beygir oluşuyla da gayet az yakıyor diyebiliriz. Aracımızın fiyatı 195 bin lira. Kocaeli Gebze Kirazpınar mahallesinde bulunan bir 5 önden çekiş bir Ford Escort aracımız. İç fotoğraflarını göz attığımız zaman da gayet temiz diyebiliriz. Teknik özelliklere göz attığımız zaman yakıt tüketimi şehir içi 9.1 litre, şehirler arası 6.9 litre ile az yakan bir araç diyebiliriz. Aracın 0-100 11.5 saniye, maksimum sürati 178 km saat. Motor hacmi net olarak 1597 cc, yani 1.6 bir araç. Burada bir adet 99 model var. Aracın fiyatı 225 bin lira, 260 binde 90 beygir bir araç. 1.6 SLX modeli. Burada bir adet 97 model var. Fiyatı 250 bin lira. Benzin LPG'li manuel vites 132 binde bulunan bir Ford Escort. Rengi de kırmızı. Burada bir adet 96 model var. Fiyatı 175 bin lira. Araç 117 binde manuel vites. Burada bir adet Station Wagon Escort var. Aracın fiyatı 175 bin lira. Aracımız 654 bin kilometrede, çok kullanılmış ama temiz kullanıldıysa hiçbir sorun yok. Sol ön tamponda bir sıkıntı var. Araç çıtır bir kaza geçirmiş olabilir. Burada da zaten ilan detayları yazıyor. Videoyu durdurup okuyabilirsiniz. Teknik özellikleri bu şekilde. Ford Escort hakkında kafanıza takılan herhangi bir soru olursa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.